Esra'nın katili en yakınları çıktı. Genç kadın öz annesi ve erkek arkadaşı tarafından boğularak öldürüldü. yirmi sekiz yaşındaki üç çocuk annesi Esra en güvenli yerinde, annesinin evinde hayattan koparıldı. Ancak asıl şok polis soruşturması derinleşince ortaya çıktı. Genç kadının boğularak öldürüldüğü o evde şüphelerin odağındaki isimler yabancı değildi. Esra'nın kendi öz annesi Çilem ve sevgilisi olduğu iddia edilen Orhan cinayet şüphesiyle gözaltına alındı. Mahallenin sessiz ve sakin olarak bildiği o evden çıkan cenaze komşuları da dehşete düşürdü.
Öyle birbirimize karşı eski komşuluklar yok. Onun haricinde dediğim gibi yani pek fazla bir bilgimiz yok bizim de.
Kavgası gürültüsü falan oldu.
Yok.
Veya ses
Yok yok herhangi bir ses falan olayları da yoktu yani hani ikisi yaşıyorlardı, yalnızlardı. Sessiz sakin bir aileydi aslında, hani öyle bir e, şeyleri de yoktu.
Anne kızını öldürmüş. Siz duyunca ne düşündünüz? Yani
Yani çok üzüldük. Yok yok hayır ya, beklemiyorduk, öyle bir şey beklemiyorduk açıkçası yani. Yani bilmiyorum ya, şok oldum.